Otizmle yaşam başlangıçta çok zordu. Ne olduğunu bilmediğimiz bir şeyle karşı karşıyaydık.
Teşhis aşaması çok sıkıntılı çünkü ailenin kabullenme süreci devreye giriyor.
İlk öğrendiğimizdeki o hissi anlatmak çok zor. Yani yaşamak lazım onu. Gerçekten midenize bir sancı saplanıyor, beyniniz uyuşuyor. Yani hayat bir anda duruyor. Neden ben? Arda'nın en güçlü yönü sosyal olması. Hayatla barışık, uyumlu. Müzik konusunda çok iyi, şöyle yani iyi bir dinleyici. CD koleksiyonu var artık. CD'ler tarihe karışsa da onları biz hiçbir şekilde atamıyoruz.
Arda'nın iş hayatına başlaması açıkçası bir mucize gibi bir etki yarattı. Dolayısıyla bu proje hakikaten çok önemli bir proje. Çok fazla otizmli birey var ve onların iş hayatına, toplum hayatına bir şekilde adapte olmaları lazım.
Arda iş hayatına başladığında Arda'da büyük gelişimler oldu tabii. Açıkçası başta biraz tereddüt ediyorduk nasıl olacak, yani böyle bir iş yerinde Arda nasıl uyum sağlayacak.
Arda artık kendine güveni olan, özgüveni yüksek, kendi çevresi olan, kendi arkadaşları olan, bizden bağımsız şekilde diyalog kurabilen bir birey haline geldi.
Çok olumlu gelişmeler oldu bizim için de, onun için de.
Otizmli bir bireyin ebeveyni olmanın şöyle bir sıkıntısı var. Hani bizden sonra ne olacak diye insanlar düşünüyor. Haklı olarak biz de aynı şekilde düşünüyoruz. İşte bu proje sanki artık Arda bizden sonra da kendi kendini idare edebilecek pozisyona geldi, geliyor diye düşünmemize sebep oluyor ve tabii çok umut verdi bize. İnşallah bu proje de artarak devam eder. Başka firmalar da eğilirler bu projeye. Böylece daha çok iş imkanı çıkar.
Otizmin tanınması, bilinmesi, farkındalığı adına çok iyi bir yol alındığına inanıyorum.
Otizmli bir bireyi yetiştirmek, birey haline getirmek bir hayli emek sarf etmek icap ettiren bir süreç. Ama sonuçta geldiğimiz noktada iyi ki otizmli bir evlada sahip olmuşuz diyebilirim açıkçası.
Yani Arda mutlu, biz de mutluyuz.